Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki yakın zamanda kanalımda bir Joker Sadık Dost çekilişi yapmıştım. Bugün hep birlikte çekilişin sonuçlarını öğreneceğiz. İlk olarak çark hazırlamakla başlayalım. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Şimdi uygulamamızı açtım. Şimdi hepinizin e, içinde olduğu bir çark hazırlayacağım. Bu bölüm bayağı uzun süreceği için çarpı on hızla. Evet, sonunda bitti. Şimdi adını yazalım. Joker Sadık Dost çekilişi. Yazdım, şimdi çok heyecanlıyım. Bakalım kim çıkacak. Gerçekten merak ediyorum. Umarım gerçekten ihtiyacı olan birisi çıkar. Evet, çek çeviriyoruz çarkı. Dönüyor, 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 dönüyor. Kim çıkacak acaba? Hadi dönüyor. Ve kim çıkıyor? Çekilişi Uğran kazandı. Şimdi kodunu tam göremediğim için videolardan onun yorumunu bulup koduna bakacağım ve arkadaşlık isteği atacağım. Bakalım neredeymiş yorumu. Heh, buldum. Kodu dört yüz otuz yedi. Tamam. Aklımda tutmam lazım. Oyuna girdim. Şimdi buradan arkadaşlık isteği atacağım. Kabul edene kadar bekleyeceğim. Ee, kabul ettiğinde de shorts videosu olarak size gönderirim hediye verdiğimde. Ee, eğer uzun süre içinde kabul etmezse, örneğin bir beş on gün içinde kabul etmezse artık yeniden yaparım. Ee, arkadaşlık isteği gönderdim. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada e, kazanamayanlar lütfen üzülmesin. Daha büyük çekilişler de yapacağım. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.